Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah. Tabii güzel bir hafta sonu olması için Trabzonspor takımımız bugün inşallah galip gelmesi lazım. Beşiktaş dün kazandı. Aradaki puan farkını tekrardan düşürdü. Bizim de inşallah bu haftayı kazanarak şöyle bir yüzümüzün güldüğü bir hafta sonu yaşarız. Tabii canı gönülden Trabzonspor takımımıza başarılar diliyorum. Bugün günlerden Trabzonspor takımımız. Muhtemel kadroyu bir konuşacağız biraz. Takım üzerinde biraz değerlendirmeler yapacağım. Artı sekiz numarada önemli bir açıklama, önemli bir gelişme var. Hem İngiliz basını hem İskoç, İskoçya basınında. Tabii şu anki görüntüde baktığım kadarıyla şimdi gündemde bir Pepe var. Pepe gidecek mi? Pepe kalacak mı? Juventus takımı Pepe ile ilgileniyor haberleri var. Yani e, ben elimden geldiğince değerlendirme yapıyorum Pepe ile alakalı. Pepe dün hatta bir canlı yayın yaptık. Çok da güzel bir canlı yayın oldu. Bu hafta inşallah bugün maçtan hemen sonra hepinizi kanalıma bekliyorum. Teknik, taktik analizimizi, maç değerlendirmemizi yapacağız. Onuachu'da bir karar anı söz konusu. Onuachu'nun son durumuyla alakalı Petkovic'i gene değerlendirerek videomuzu tamamlayacağız. Şimdi tabii Kayserispor küme hattından kafasını yukarıya çekmek istiyor. Onlar için müthiş bir fırsat. Trabzonspor gibi bir takım geliyor. Çalkantılıyız. Istikrar anlamında inişli çıkışlıyız. Çok fazla topa sahip olamıyoruz. Şimdi çok fazla topa sahip olamadan oynuyoruz. Genelde topu rakibe vermeyi de tercih ediyoruz deplasmanda. Şimdi Burak Yılmaz yeni bir teknik adam. Yeni bir teknik direktörlük. Bu iş içerisinden gelen bir isim. E, futbol kariyeri çok iyi olabilir ama teknik direktörlük kariyeri nasıl olacak merak ediyoruz tabii ki de. Allah yolunu açık etsin. İnşallah çok başarılı olsun. Burak'ı çok sevdiğim bir kardeşimdir. Başarılar diliyorum ona da ama Trabzonspor takımımızın bugün kazanmasını istiyoruz. Çünkü bizim ilgilendiren taraf bu taraf. Ee, nasıl bir kadro çıkacak? Orta sahada bir e, sertlik, orta sahada bir iyi bir mücadele bekliyorum. Burada bizim vereceğimiz orta sahadaki mücadele de çok önemli. Şimdi tabii Trabzonspor takımımızın yapmış olduğu transferler de tartışılıyor. Mevcut konuma baktığımız zaman puan anlamında çok fark olduğu için özellikle tabii birazcık bu farkı biraz Abdullah Avcı taktiksel stratejik açıklamalarıyla biraz yumuşatıyor. Niye? Bizim hedefimiz üçüncülük dedi. İşte biz doğru planlamamızı yapmamız lazım. Doğruları konuşmamız lazım dedi. Üçüncülük üzerinden gidiyoruz. Hatta her maçtan sonra da üçüncülük hedefimiz devam ediyor diyor Abdullah Avcı. Bunun için bu aradaki farkı fazla görmüyoruz ama önümüzdeki sezonun provası şampiyonluk denildiği için artı yani hadi bu sene bu şekilde geçti diyelim. Abdullah Avcı sezon başında yoktu. Bjelica'nın oyuncularını beğenmedi, istemedi, oynatmadı diyelim ama gelecek sene bu kadar makas, bu kadar fark Kaldırmaz abicim. Kesinlikle kaldırmaz. Hele ki oyun anlamında da bu kadar e, beklenenin altında kalırsak gene kaldırmaz. Şimdi tabii Trabzonspor takımımıza bugün için başarılar diliyorum. Önemli bir maç. İnşallah şu üçüncülükte böyle puan farkını hani işte Beşiktaş kazandı biz de açalım, kazanıp biz de açalım arkadaşlar. İnşallah bu puan farkını e, kapatmaya izin vermeyiz. Bu e, önümüze geçmesine izin vermeyiz. Kalede Uğurcan Çakır. Sağ bekte Thomas Meunier, sol bekte Eren, e, stoperde Mendy oynatacak diye görünüyor teknik direktörümüz Denswil'le. Orta saha Berat, Umut Güneş ve Enis Badri. Bu üçlü yumuşak bir orta saha. Umut Güneş çok koşmaya çalışan, evet e, ikili mücadelede yalnız güçsüz kalan bir isim. Berat'ın en büyük handikapı bizim takımımızda Berat'ın şu anki en büyük handikapı iki tane stoperin arasına çok girmesi. Top bizdeyken de top rakipteyken de, özellikle top rakipteyken bizim aramıza girdiğinde rakip merkez orta sahada senden bir kişi fazla kalıyor. Merkez orta sahada bir kişi fazla kaldığı için hem savunmada hem hücum, hücuma çıkarken hep bir eksiksin. Orta sahadaki o pas bağlantısını bizim e, yapamamamızın en büyük nedeni ön libero'da Berat'ın iki tane stoperin arasına girmesi. Sadece burada Berat'a suç bulmuyorum ben. İki tane stoperimize de suç buluyorum. Abicim bir beş altı metre önüne atman lazım oyuncuyu ki hani e, araya girdiği zaman ne sen müdahale edebilirsin. Yani senin adamınla Berat müdahale etmek zorunda kalıyor. Sen boşa çıkıyorsun. Şimdi stoperler kişiden kişiye değişir. Ben çok fazla ön libero'nun benim işime karışmasını istemezdim. Çünkü o mu vuracak, sekecek mi? Ne olacağını düşünmekten ziyade kendi işimi kendim görmek isterdim. Ve ben bu tarz bir e, oyun anlayışındayım. Mesela ben stoper olarak önüme bir ön libero'nun gelmesini kesinlikle istemem. Gelirse de onu ileriye doğru kovarım abi. Bir geldi uyardım. İki geldi. Üçüncü de artık biraz daha şiddeti <laughs> arttırırım. Onu öne doğru atarım. Yani teknik direktörlük yapsam da ben Berat gibi bir oyuncum olsa onu kesinlikle stoperlerin arasına girmemesi gerektiğiyle uyarırım. Baktım ki giriyor abicim, olmaz. Değiştiririm o oyuncuyu. Ve bizim burada pas bağlantımızı etkiliyor. Mendy ön libero'da oynasa daha farklı olur. Ama Mendy sekizde oynuyor. Şöyle bir algı var. Ya Mendy de orta sahada değil de stoperde daha iyi oynuyor algısı var. Niye? Çünkü sekiz numarada o istiyorsun. Adam sırtı dönük oynamaya alışık değil. Adamın fizik anlamında bir doksan üç boyu var, bir doksan dört. Sen o adamı <laughs> alt sekize koyuyorsun. Yani iki yönlü top oyna abicim. Hem top kap hem adam eksilt hem adam hem şut at hem free kick at hem bilmem ne at. Yani beklenti çok. Mendy böyle bir oyuncu değil. Mendy yüzü dönük kapacak, dribbling yapacak, topla topu servis yapacak. Yani böyle bir oyuncudan sen e, Coleman gibi, e, Marek Hamšík gibi bir performans bekliyorsun. Arkalarda iç koridor diyor teknik direktörümüz işte. Hani çizgiden değil de içeriden koşular atsın, alsın, dönsün, versin, uzun atsın, terse indirsin. Yok abicim, öyle bir oyuncu değil Mendy. Mendy defansif bir isim. Orta sahada biz bu üçlüyle çıkarsak sertlik anlamında ezilebiliriz. Burada teknik direktörün hamlesi çok önemli. İleride Onuachu oynatacak deniliyor. Şu an itibariyle bunu sizlerle paylaşabiliriz. İleride Onuachu oynayacak deniyor ama benim Stratejik anlamda düşüncem, bu kadar uzun bir maç dönemi kaçıran, hatta ülkesine milli takımına gittikten sonra da idmanlar kaçırdı, maçlar kaçırdı. Bir iki hafta hoca hazırlamaya çalıştı, koydu, sakatlandı. Valla ben olsam çarşamba günü yanlış hatırlamıyorsam kupa maçında ben Onuachu'yu saklarım. Bugün yirmi otuz dakikayla pasını attırırım. Kayserispor maçından daha önce, önemli bir maçımız var, kupa maçı. Ama şu mantaliteyi hiçbir zaman unutmamamız lazım. Ya bizim kupa maçımız var. Biz aman bu maçta idare edelim, yorulmayalım, kupaya saklayalım dersen Kayseri'den üç tane yer dönersin. Onun için bizim öncelikle bu maç, maç maç bakmamız lazım. Oyuncularımızın bu lüksü yok zaten. Taraftarı hiçbir şekilde bu sezon mutlu etmediler. Oyuncularımızın bu böyle bir lüksü yok. E, Trezeguet gitmedi, sakat. Orsic de oynayabilir deniliyor orada ama ben ileride yani en doğrusunu bana göre ileriye bir santofor koyup Pepe'yi sağ sola e, Visca'yı çekip bu şekilde yol oynamak gerekiyor diye düşünüyorum. Orsic'i merak ediyorum. Orsic'i merak ediyorum. Orsic'in performansını merak ediyorum ama Orsic de tam hazır mı değil mi bilmiyoruz. Eğer bugün Orsic hoca sahaya koyarsa bilin ki fiziksel, mental her anlamda Orsic hazırdır ve bize güzel bir gelecek sene için bir ipuçları verecektir diye düşünüyorum. Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Bu kadro ben bu şekilde bekliyorum. Fontas oynar mı diyenler var. Ben düşünmüyorum oynayabileceğini. Hoca işte Enis Badri'yi kenara çekip Pepe'yi ona koyup Orsic, Visca, Enis Destan ve Onuachu yapabilir mi? Tabii ki de yapabilir. Bunlar hep alternatif. Ama göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Pepe şu an tartışılıyor. Juventus takımından bir istek gel, istiyor deniliyor. İşte Milan'ın adı geçmişti. Pepe dört tane yanlış hatırlamıyorsam gol attı. Türkiye'de bence çok iyi bir sezon geçirmedi ama sakatlığını atlatması, Afrika Kupası'nda oynaması, bunların hepsi onun için çok büyük bir artı. Pepe'nin buraya geldiğindeki röportajını kaçıranlar vardır belki veyahut da dikkat etmemiş olabilirsiniz. Artık herkes Pepe'nin oynadığını gördü. Pepe sakatlığı atlattı. Benim için önemli olan buydu dedi. Pepe burada Trabzonspor takımında kafasındaki bütün planlamayı doğru yaptı. Pepe adına şu an her şey doğru işliyor arkadaşlar. Ama Trabzonspor takımımız için bu bir hayal kırıklığı oldu. Ama ben hala sezon bitmeden Pepe burada niye var, niye geldi, bu para niye verildi, biz bunun karşılığını alamadık, bizi taşıdı, taşımadı tartışmasına girmem. Türkiye Kupası'nda yapacağı işleri takip etmek istiyorum. Türkiye Kupası'nı bana, bana aldırsa Pepe, benim için bu sezon Pepe hakkını vermiştir. Biz Pepe'ye çıkıp da Fener'le Galatasaray'la bizi yarıştırsını bekleyemeyiz. Bir tane Pepe bunu başaramaz. Komple takım halinde düşünmek lazım. Onun için ben Pepe'nin performansı şöyle böyleden ziyade bize Türkiye Kupası'nı kaldırtırırsa bu sezon bana göre işini yapmıştır. Ve benim için Pepe görevini tamamlamıştır. Teşekkür edilip gönderilebilir. Alalım, keşke alalım. Böyle bir oyuncu bonservisiz almak büyük bir başarı olur ama Pepe'nin aklı İtalya'da olduğu söyleniliyor. Veya başka bir takım veya Premier Lig'e geri dönmek isteyebilir.
Şimdi Olympiakos'tan Fortunas'ın adı geçiyor. İşte Trabzonspor takımı bu oyuncu istiyor deniliyor. Şimdi on numarada ben Fortunas'ı Fenerbahçe'nin ilk maçında izledim. Daha önce de videolarını izledik. Evet, topları iyi vuruyor. Liderlik özelliği var. Olympiakos takımında özdeşleşmiş ama milli takımda Bakasetas'ın da bir alternatif olduğunu unutmamamız lazım. Bakasetas'ın gölgesinde kalan bir oyuncu. Ve ben Trabzonspor takımımızın on numarası kanatlarda da oynayabiliyor. Eyvallah, hani şöyle düşünebiliriz ya, kırk iki maçta on bir gol on sekiz asist yapmış. Hani kanatla çünkü topları iyi vuruyor, penaltı atıyor, frikik atıyor. Bunlarda da asistini yükseltebiliyor. Böyle bir frikikçiye de ihtiyacımız olabilir. Enis Bardhi'nin olası bir ayrılığı da söz konusu. Topa vuracak adam kalmadı takımda. Yani düşündüğümde alternatif anlamında düşünülebilir. Hani bonservisi de elinde olacak. Çok da ciddi bir para kazanmayabilir ama benim e, şampiyonluktaki on numaram bu değil arkadaşlar. Bakasetas'ın da milli takımda gölgesinde olduğunu söylemek isterim. Onuachu ile alakalı detay ve şimdi sekiz numaraya geliyorum. Önemli bir gelişme, önemli bir iki iddia var. İki ülkeden birden bu oyuncuyla alakalı iddia var. Onuachu alınacak mı alınmayacak mı? Sorular bunlar. Şimdi ben dün bir anket yaptım. Daha önce de konuştum canlı yayınlarımda. Onuachu ile alakalı kafalarda soru işaretleri taraftarda da var, yönetimde de var, hocada da var. Şimdi biz Onuachu için bir kapı çaldık ve Onuachu'nun önce kiralık değil de satmak hedefinde olduklarını ilettikleri için biz transferde biraz da başka yönlere doğru yöneldik. Çünkü bizim Onuachu'yu beklemek gibi durumumuz yok. Yani satmayı isteyen bir takım, e, yani Onuachu sezon hemen transfer dönemi başladı. A, e, o ara sattın sattın ama biz ona bu kadar parayı veremeyiz. Şöyle bir şey olabilir. Ya Onuachu'yu satılık listesine koydular. Kimse bu paraları vermez. Vereceğini düşünmüyorum. Ve sen sezon bitim başlamasına yakın bu oyuncuyu kiralayıp tekrar kadrona katmak mı hedef? Yoksa ben Ee, Avrupa Kupaları da vardı. Avrupa Kupaları maçları da oynanabilir o dönemlerde. Yoksa ben abicim Petkovic, işte Weghorst örneğin Santrafor adları geliyor. Deniz Draguş zaten ismi geçiyor. Ee, anlaştığı iddiaları da var onunla alakalı. Ben yoksa Petkovic'in bitireyim. Petkovic'le alakalı da çok önemli iddialar var. Yani mesela dün Masorus iddiası vardı. Bunu yalanladı kulübümüz. Yani Petkovic iddiası da iki senedir konuşuluyor. Böyle bir şey yoksa bunu da konuşmak lazım. Bunu da açıklamasını yapmaları lazım ama Petkovic'le alakalı herhangi bir açıklama yok. Bu da önemli bir detay. Şimdi orta sahada sekiz numarada. Lundstram Trabzonspor takımımızın gündeminde biliyorsunuz. Glasgow Rangers'ın bir diğer oyuncusu. Barisic'le ikisini getirmeyi planlıyoruz. Birinci teklif kabul edilmedi. İkinci teklifte fiyat yükseltildi dendi. Şimdi İskoç basınında dün şöyle bir haber ortaya çıktı. Championship ekiplerinden Ipswich Town oyuncuyla ilgileniyor dendi. Bu İskoçya basınında çıktı. Hemen akabinde Championship'te tabii e, Ee, kırk üç puanla lider, kırk üç maçta seksen dokuz puanla lider e, Ipswich Town. Yanlış söylüyorsak ismini kusura bakmayın. Lundstram için Trabzonspor ile rekabet halinde yazıldığı olduğunu yazmışken İskoç basını, pardon. Ama e, şimdi ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu iddiaları e, bu iddialar üzerine gene İngiltere basınında da bu haberler çıktı. İskoçya'da basınında gene şöyle bir iddia ortaya atıldı. Futbol Scotland iddiaların doğru olmadığını, e, Premier Lig'de yer almak isteyen Ipswich Town'un Lundstram'la herhangi bir ilgisinin olmadığını söylemiş ve bu oyuncuyla Trabzonspor takımının ilgilendiğini söylemişler. İskoç basınında böyle bir haber çıktı. İngiliz basınında da yazılmış ama İskoç, e, Scotland, Futbol Scotland, İskoçya, e, <laughs> Futbol İskoçya diyelim. Böyle bir şey söylemişler. Bu da önemli bir detaydı diye düşünüyorum. Bugün Trabzonspor takımımızın maçı var. Zor bir maç. E, morale, motivasyona, taraftarın da bizim de ihtiyacımız var. Zaten e, bir gelir düşüşlüğü var. Cezalar geldi. Taraftara kapalı. Deplasmanda da olsak maçın galibiyet primi, pozisyondaki durumuna göre maç yayın geliri falan birçok şey var. İnşallah üçüncü bitiririz. İnşallah bu maçı da kazanırız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.